Ne ya? He, Kral Çıplak.
Mikrofon kontrol. Okey. Benim kim olduğumu biliyorsun. Ya da öğrenmek üzeresin. Yapacak bir şey yok. Allah rap'in belasını verdi, biz hep cezasını çektik. Oh, bu ne lan, numaramı yazdın? Herkes ödesin hesabını kendi. Rol yapacaksan tiyatroya koçum, burada yersin sade mermi. Gerçek rapçiden gerçek rap zamanı şimdi.
Ben bir şey sorabilir miyim? Joker'in güncel yeni rapçilerden sevdiği birisi var mı? Orayı pek şey yapamadım da bilmiyorum da. Hani arası iyi olan var mı? Şam. Şam'la mı arası iyi?
Şam yeni değil ki amına koyayım.
Ama Şam yok, bayağıdır var. Hani daha böyle nasıl derler?
Şam old school oğlum.
Şöyle hani yeni popüler olanlardan sevdiği var mı? Vegle mi arası iyi? He.
Tamam abin geldi. Gelişine takıyorum topu kaleye hacım ve manitalar istiyor tek
Bana şey gibi geliyor. Joker herkese kavgalıymış gibi geliyor.
kale maçı. Bizi güzel yediler eskiler acım diyorlardı gençler. Raple savaşın ama atmıyorlardı ki diss. Onlar almıyorlardı hiç risk. <laughs> Uyuşturucu kullanmayın deyip sarıyorlardı kanabis.
<laughs>
Salla kıçı salla salla kıçı, çalkalarken alkışla çak yapıştır. Hazır çakma şarkılar patlıyorken sen de araya kayna piç. Kalp atış kalp kalp atışların hızlansın biraz, dur kaçma kız. Bununla böbrek taşı kırmışlığım var benim. Yarısını kullanmamıştım bile. Karşıma çıkabilen yok ki be. Altına sıçarsın montile. Kim bu Joker diyen motive. Hayranları gidiyorlar 11'e. Sen git abine sor beni. Ne kadar yeni rapçi varsa başarılar ama bana saygı duymayanlara girmişimdir kol gibi. Hadi oynayın şimdi cıstak cıstak. Fırsat bu fırsat.
Ha, buradan sonra dinlememiştim.
Zaman geçer hızla. Tik tak tik tak. Kırmızı alarm verdi hip hop. Acilen mikrofonu bırakın. Bu son çağrı, dikkat dikkat. Soruyorlar Ezhel'le meselen ne? Yetenekli diyorum sevmesem de. Aramızda 4 yaş olmasaydı kesin kız kaldırırdık hemen de. Kıskandın mı Alizade, pozitif ayrımcılıktan istifade etme. Twerk yapman seni kız yapmaz, makyajsız benziyorsun erkeğe ama norm için aynı şeyi diyemem yazık. O bir korkak köylü kurnazı. Hatırlasana Şeyho Allame ben Ankara freestyle'ımızı.
Normanler yine bir yerden diss yemiş.
Şimdiki gibi telefona değil kalplerine kaydederlerdi şarkımızı. Para sikinde değildi hiçbirimizin, albümlerle dolu çantamızın etrafı rapçiydi herkes ne? Yes. Bonsai mi yoksa met mi? Ne sikse çektiğiniz o bok bad trip yaşattı, ben de ilişiğimi kestim hepinizle. Çünkü tektim. Doğru konuşup elimi çektim. Pek bir derdim yoktu rap tekniğiyle tepkinin ama tehdit etmeyecekti beni. Hikaye sallar gene yarra edik arıyorum amcam geli. Köpeklerini salcan yine deme haydi 500x çarpan dede. Ha siktir kaşmer seni, gençleri kullanıp at boş versene bu işleri, ben sana zor gelirim demiştim. Düştü kolyendeki taşlar yere.
Büyük özendim bu arada. Bunun habere girilmesi lazım.
Hadi oynayın şimdi cıstak cıstak. Fırsat bu fırsat. Zaman geçer hızla.
Tik tak tik tak, kırmızı alarm verdi hip hop. Acilen mikrofonu bırakın, çünkü kral çıplak. Kapı çaldı la, bir dakika, kim o ki? Tam da yapıyorduk dogi, sokayım öyle işe dedim.
Peki tahmini Norm Ender ne zaman diss atıp piyasaya geri döner?
Nur bakayım.
Ben Norm Ender'i bekliyorum bu dönem.
Bekle ha, tamam sikik killoki. Benle ringe çıkmak mı, ciddi misin? Siktir et la, disleği misin verip prim yaparsın isteyip ulaşamadığın ciğer değil mi? Sikmeyeyim sizin incel ortamını, cinselliğiniz. Dehayla takılan piç değil misin? Seni buharlaştırır içtiğim iksir. Değiştirin kimliğinizi hadi, terk edin ülkeyi, edin iltica. Jokzilla demek demek ihtişam. Cezayı severdim lakin pili bitti sanırım, iyi distişam.
Cezayı da mı sallıyor lan?
Evet.
Vay amına koyayım.
Mama mikrofon show kalmadı, rhyme yapan havlayan çok. Barış Manço yaşasaydı ona verirdim diyenlere sallayan şok. Ve şimdi kötü ben miyim, bu natürelliğim ve tek özelliğim. La normalde iyi biriyim ama rapte Defkhan Erol Taş, ben Nuri Alço. Daha kötü olabilirdim Dati bana salladığında boş tehditler. Ve sana bir şey diyeyim mi, ben tehdit edersem 5 yıl geçmez üzerinden. Buna gerek yok cidden, mutluyuz ben ve dinozor kitlem. Bana Batman pelerini giyip gelen en güzel patronlar çok dinler. Oynayın şimdi cıstak cıstak. Fırsat bu fırsat, zaman geçer hızla. Tik tak tik tak, kırmızı alarm verdi hip hop. Acilen mikrofonu bırakın, bu son çağrı, dikkat dikkat. Kral çıplak.
<laughs>
Ben
Chat'te şey gördüm. Kiloki de Joker'e sallamış galiba, değil mi?
Evet, Ready satıyor bunun üstüne.
Bu mu? Emeklilikte yaşı takılanlar.
Galiba.
Budur yani.